Bugün elimizdeki kaynaklar, Türkiye'nin eee, sessiz devrim diye adlandırılan çok köklü bir demografik dönüşümden geçtiğini gösteriyor.
Evet, sessiz ama bir o kadar da etkili bir devrim bu aslında.
Senle bu analizlere biraz daha yakından bakalım istiyorum. Hani bu sessiz devrim ne anlama geliyor, geleceğimizi nasıl etkileyecek, biraz onu deşelim.
Tabii.
Cumhuriyet'in başındaki o nüfus güçtür anlayışı vardı ya, şimdi ondan çok farklı bir yerdeyiz. Doğurganlık düşüyor, toplum yaşlanıyor. Bambaşka bir dönem.
Kesinlikle öyle ve bu hani sadece rakamlarla ifade edilecek bir şey değil yani sosyal güvenlikten ekonomiye, sağlıktan kentleşmeye, hayatın her alanına etkileyecek, yönetilmesi gereken bir süreç bu.
O zaman hemen bir bakalım şu anki durum ne? Rakamlar ne söylüyor? Oldukça çarpıcı sanırım.
Evet, bayağı çarpıcı. Nüfus artış hızı mesela iki bin yirmi üçte binde bir nokta bire düşmüş. Bu tarihi bir dip seviye.
Binde bir nokta bir. Yani neredeyse durmuş gibi.
Aynen öyle. Neredeyse durma noktasında. Ama daha da önemlisi e, toplam doğurganlık hızı. Yani bir kadının hayatı boyunca doğurması beklenen ortalama çocuk sayısı.
Evet.
O oran bir nokta elli bire kadar inmiş durumda.
bir nokta elli bir mi? Nüfusun kendini yenilemesi için iki nokta bir olması gerekmiyor muydu?
Tam olarak öyle. İşte iki nokta birin bu kadar altına inmesi durumun ciddiyetini gösteriyor. Hani basitçe söylersek her yeni gelen nesil bir öncekinden daha küçük olacak demek bu.
Peki toplumun yaşlandığına dair başka göstergeler? Ortanca yaş mesela, o da çok konuşuluyor.
Kesinlikle ortanca yaş, yani nüfusu tam ortadan ikiye bölen yaş şu an otuz üç nokta beşe yükseldi.
otuz üç nokta beş.
Evet, şöyle düşünün, bin dokuz yüz seksenlerde bu yaş yirmilerin başındaydı.
Vay canına.
Yani Türkiye artık o hep söylenen genç nüfuslu ülke tanımından e, bayağı uzaklaştı. Artık yetişkin nüfuslu bir ülkeyiz diyebiliriz.
Bunun sonuçları ne peki? Bağımlılık oranları falan?
Tabii, direkt oraya etkisi var. Çocuk bağımlılık oranı, yani çalışma çağındaki nüfusun bakmakla yükümlü olduğu çocuk oranı düşüyor ama yaşlı bağımlılık oranı artıyor.
Yani çalışanların bakacağı yaşlı sayısı artıyor.
Aynen öyle. Çalışma çağındaki nüfusun sırtındaki yaşlı yükü artıyor. Bir zamanlar çok konuştuğumuz o demografik fırsat penceresi vardı ya.
Evet, çalışma çağındaki nüfusun en yüksek olduğu dönem.
İşte o pencere artık kapanıyor, sonlarındayız diyebiliriz.
Peki gelecek ne gösteriyor? TÜİK projeksiyonları ne diyor? Hani bir yüz milyon hedefi vardı ya hep. O gerçekçi mi bu durumda?
Şey, projeksiyonlara bakarsak o yüz milyonu görmemiz pek olası durmuyor açıkçası.
Öyle mi?
Evet, temel senaryo diyor ki nüfus iki bin kırklarda falan böyle doksan üç doksan dört milyon civarında bir tepe noktası görecek.
Sonra?
Sonra yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Hatta iki bin seksende seksen dokuz milyona kadar düşebiliriz. Ama asıl büyük değişim nüfusun sayısından çok yapısında olacak.
Yapısından kastın ne tam olarak? Yaş dağılımı mı?
Aynen öyle, yaş dağılımı. Düşünün, ortanca yaşın iki bin seksende kırk beşe çıkması bekleniyor.
kırk beş mi? Yani nüfusun yarısı kırk beş yaşından büyük olacak.
Evet, inanılmaz bir değişim. Bugün yüzde on civarında olan altmış beş yaş üstü nüfus oranı var ya, o oran iki bin seksende yüzde yirmi beş nokta altıya fırlayacak.
Evet.
Yani neredeyse her dört kişiden biri altmış beş yaş üstü olacak.
Dört kişiden biri.
Buna karşılık çocuk nüfus oranı da yüzde yirmi birlerden yüzde on dörtlere kadar inecek. Yani kısacası gelecekte bizi bayağı yaşlı bir toplum yapısı bekliyor. Hani bugünün Almanya'sı, Japonya'sı gibi düşünün.
Bu tablo tabii ciddi zorlukları da beraberinde getiriyor anladığım kadarıyla. E, kaynaklar en çok nerelerde uyarıyor?
En başta e, sosyal güvenlik sistemi geliyor. Bizim sistemimiz biliyorsunuz bugünün çalışanları bugünün emeklilerini finanse ediyor. Paylaşım esası yani.
Evet, dağıtım sistemi.
Şimdi bugün kabaca dört çalışan bir emekliyi finanse ediyor diyelim. iki bin ellilere doğru bu oranın iki çalışana bir emekliye düşmesi bekleniyor.
İki çalışana bir emekli mi? Bu sistemi nasıl ayakta tutar ki?
İşte asıl soru bu. Bu sadece bir matematik değil aslında, nesiller arası bir sözleşme bu. Bu sözleşmenin sürdürülebilirliği ciddi tehlikeye giriyor. Yani sistemi bu haliyle finanse etmek neredeyse imkansız hale gelebilir.
Çok ciddi bir durum. Peki ya ekonomi, işgücü piyasası?
O da doğrudan etkileniyor tabii. İşgücü arzında bir daralma riski var, bu da ekonomik büyümeyi yavaşlatabilir.
Yani çalışacak insan bulmak zorlaşabilir mi diyorsun bazı sektörlerde?
Kesinlikle, özellikle emek yoğun sektörlerde açıklar olabilir, verimlilik düşebilir. Bir de tabii yaşlı nüfus artınca sağlık harcamaları katlanarak artacak, kronik hastalıklar, bakım masrafları.
Evet, yaşlı bakımı altyapısı da önemli bir konu o zaman. Huzur evleri, evde bakım.
Aynen, o altyapının bu hıza yetişmesi çok zor görünüyor. Bir de buna şeyi ekleyin, kırsal kesim daha da yaşlanıp boşalırken büyük şehirlerin üzerindeki baskı daha da artacak.
Şu ana kadar anlattıkların biraz e, karamsar bir tablo çizdi gibi. Sosyal güvenlik, iş gücü, sağlık, hep alarm zilleri çalıyor sanki. Peki hiç mi fırsat yok bu dönüşümde? Kaynaklar biraz da olumlu bir şeylerden bahsediyor mu?
Elbette, her kriz gibi bunun da içinde fırsatlar barındırdığını söylüyor analizler. Yani illa bir felaket senaryosu olmak zorunda değil. Mesela gümüş ekonomi diye bir kavramdan bahsediliyor.
Gümüş ekonomi.
Yani yaşlılara yönelik ekonomi mi? Ne gibi mesela?
Yani yaşlılara özel mal ve hizmetler, sağlık turizmi olabilir, hobi endüstrisi, seyahat, onlara özel finansal ürünler, işte evde yaşamı kolaylaştıran akıllı teknolojiler, bunlar ciddi bir ekonomik potansiyel yaratabilir.
Anladım. Yani yaşlanma yeni pazarlar da açabilir. Peki ya o bahsettiğin iş gücü açığı? O nasıl fırsata döner?
Şöyle, iş gücü açığı baskısı şirketleri ve devleti teknolojiye daha fazla yatırım yapmaya itebilir. Otomasyon, robotlar, dijitalleşme, bunlar uzun vadede verimliliği arttırabilir.
Mantıklı.
Bir de Türkiye'nin hala tam kullanamadığı bir potansiyeli var, kadınların iş gücüne katılımı.
Evet, o oran hala düşük diğer ülkelere göre.
Aynen, eğer kreş gibi destekler artırılırsa, esnek çalışma yaygınlaşırsa bu atıl potansiyel harekete geçebilir. Hatta kaynaklarda eee, çok dikkatli planlanmış nitelikli göç politikaları, yani bir tür kontrollü beyin göçünün bile düşünülebileceği ima ediliyor.
Anlıyorum. Yani özetle Türkiye'nin demografik yapısı kökten değişiyor, bu geri döndürülemez bir süreç.
Kesinlikle.
Ve elimizdeki analizler diyor ki önümüzdeki yirmi otuz yıl çok kritik. Bu zorlukları yönetmek, fırsatları değerlendirmek için. Sosyal güvenlik reformu, yaşlı bakımı planlaması, iş gücü piyasasının adaptasyonu, bunlar artık lüks değil, zorunluluk.
Çok doğru özetledin. Kaynaklar hep bu ekonomik ve sosyal planlama gerekliliğinin altını çiziyor. Ama tüm bunların ötesinde belki de üzerinde daha az durduğumuz bir şey var hani.
Nedir o?
Toplumun bu kadar yaşlanması acaba Türkiye'nin kültürel kodlarını, aile yapısını, değer yargılarını, kuşaklar arası ilişkilerini nasıl değiştirecek? Bunun etkilerini henüz tam bilmiyoruz ama bu da işin çok derin, düşünülmesi gereken başka bir boyutu aslında.